Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yaz tatilinde, çok bağıramıyorum. Ee, tatilde, iki haftalık sömestr tatilinde e, Diyarbakır'da ne aldığımı göstereceğim. Diyarbakır alışverişimi. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle şöyle bir stitch, stitch aldım.
Biz Adıyaman'dan bir saat kırk üç dakika.
Şöyle. Bunun o, e, oyuncağı var şöyle.
Halfeti tekne turu.
Bunun adını bilenler var mı?
Halfeti tekne turu bir saat kırk üç dakika Adıyaman'dan çıkıyor.
Ben unuttum. Yorumlara yazın alttaki.
Ondan sonra çok kolay, başka bir şey yok.
İki saatte. Bir saatte tekne turu koy.
Bak Antep'te şunu yapıyor.
Telefon kılıfım eskidiği için telefon kılıfı aldım.
Ha otuz beş dakika oraya koy, iki buçuk saat, hadi üç koy. Ha.
Şöyle bakın.
Sekizde maceraya başlasak, dokuzda maceraya başlasak.
Çok tatlı değil mi?
Tabii şimdi Adıyaman'da şey yapayım.
Bunu açarız.
Antep yapayım şuraya.
On on iki.
Ha, kamera düştü neyse. Şimdi en bu eğer elli abone
Nereden baksan bir buçuk saat.
Başka bir şey yoksa.
alırsak bu lavaboyu açacağım.
İki olalım. İkide dört,
Ve
Tabii.
altıya kadar dört seksen metre
arkada kıkırdayan bir annem var. Neyse.
Tabii şeyden onlar zaten Antep.
<laughs> Şimdi bunu açacağım. İnşallah secret çıkar.
Antep'ten Antep'e gelmek diyor yani.
Gözümü kapatıyorum. Siz önce bakın.
Ama geziliyor ya. Yarım saatte dört saat Antep kalsa, iki saate Zeugma'ya, üç saatte de kapalı çarşı gezer.
Ha.
Açıyorum.
Evet. Üç saat yeter. Bir kaçta çıkacağız? on iki oldu. on ikide şeyden çıksak bir buçukta Antep'teyiz.
Birazcık fazla yırt. Aa, çok tatlı.
Evet ya.
Turuncu çıktı.
Başka bir şey yoksa bence de mantıklı.
Kartı da varmış.
Evet.
Bakın şöyle.
Doğru. Eğer saat ikisi ise çok rahat rahat oturur.
Ne çıkmış, adı neymiş bunu? Loyali'ymiş bunun adı. Şöyle. Bakın şurada yazıyor. Parmağım.
Ya içeridekileri sindirmeden yarın ne yiyeceğiz hesabını yapıyorsun.
Eğer bunu iste buna e, çekilişte çekilişe katılmak isteyenler varsa e, bu bunu vereceğim.
<laughs> Ya içeridekileri sindirmeden yarın ne yiyeceğiz hesabını yapıyorsun abi. Ya aslında yani şimdi bir baktık Mehmet abiyle de beraber, yani bir saat on beş dakika Adıyaman'daki otelden o tekne turunu yaptırmaya niyetlendiği yer.
Ama önce abone olmayı unutmayın. Kesin e, canlı yayın boyunca bunu kazananı açıklayacağım. Şimdi bunu bırakalım.
Tekne turu otuz otuz beş dakika sürüyormuş.
Üç saat dedik biz toplam.
üç saat olsak öğlen bir gibi falan Antep'e rahat rahat gireriz.
Şimdi
Yani sabahın altısında aslında kaldırmaktan lüzum yok.
şunu açalım.
yedide kaldırsa yeter yani herkese.
Şöyle.
Yani yedide versin kalkışı, altı nedir yani?
Evet.
Şurası.
Antep merkezdeki Zeugma var.
Ay çok güzelmiş. Bu bozulmaz arkadaşlar.
Zeugma bir saat sürüyor, üç saatte çarşıya kalır.
Bakın şöyle kelebekli. Çok güzel. Kelebekler çok güzel ve parıldıyor. Görüyorsunuz siz de.
Hayır bizim zaten onların rotası oradan öteye.
Bitti artık zaten.
Telefonumun Evet arkadaşlar, bu labubu isteyenler varsa yorumlara yazsın, çekilişe katılıyorum yazsın ve elli aboneye ulaşmamız gerekiyor.
Abi öndeki öndeki cam açılmıyor sanki Emre abi.
Yoksa vermiyorum. Çünkü kanalım, kanalımda canlı yayın olacak.
O açılmıyor. Öndeki blok açılmıyor sanki. Cam.
Ona gelene, gelenleri herkese e, çekilişe alıyorum.
Ya biraz açsak şuradan hava gelecek ya.
Ama e, şimdi öncelikle e, bu büyük ekranı küçültüp e, küçültüp aşağıdaki abone ol tuşuna tıklamanız gerekiyor çekiliş olması için. Şimdi görüşürüz. Bay bay.